Konya Ovası Projesi'nin önemli yatırımlarından biri olan Ahi, Apa, Hotamış İletim Kanalı'ndayız. Gördüğünüz gibi Ahi İletim Kanalı Avşar Barajı'ndan, Bozkır Barajı'ndan ve Eğiste Barajı'nda biriken Göksu Havzası'ndan toplanan suların mavi tünelle önce 128 kilometrelik bu Ahi İletim Kanalı'yla Hotamış depolama alanında toplanacak ve oradan da Karapınar, Çumra'daki çiftçilerimize, arazilerimize, tarlalarımıza bu su verilecekti. İlk su verilmesi 2017 yılında gerçekleşti. İlk su verilmesinde birçok bölümünde göçükler meydana geldi kanalların ve su verilmesi iptal edildi. Bazı yerler onarıldı. 2019 yılında tekrar ikinci kez su bırakıldı. Suyun debisi düşük olmasına rağmen yine kanalda ciddi göçükler meydana geldi. 2021 yılında hala bu kanalda su yok. Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu görevi bıraktıktan sonra birçok yatırım maalesef duraksamış, aksamış ya da yarım kalmış diyoruz. İşte bunlardan biri de Ahi İletim Kanalları. Metin Bey bizi de çek şöyle. Emin Hocam gelin.
Dünyanın maliyeti
128 kilometreymiş.
Evet, bu kanalda.